Yani.
Lazım. Evet.
Bazen değil, çok lazım burada.
Peki Aygün.
Elbisen güzel, yalnız şunu belirtmek istiyorum. Boğazlı ve vatkalar senin zaten omuzların var, şey gibi duruyorsun. Sanki biri omuzlarından tutup yukarı çekmiş seni. Sen de böyle ah tamam peki duruyorum der gibi duruyorsun.
Şu an evet biraz zorlanıyorum mikrofondan dolayı.
Çok yani hoş görünmüyor göze ve göğüs bu böyle yukarıdan çekilince göğüslerin daha aşağıdaymış gibi görünüyor.
Söyledim zaten.
Şurası uzadığı ve burası kısaldığı için. Arkada bir hoşnut olunamayacak bir şey var ve beni rahatsız etti.
Ama bu şort.
Bir de ben bir şey daha eklemek istiyorum. Elbisen çok kapalı. Yani hiç değilse bir yırtmaç olsaydı belki açık olurdu.
Balık tarzı bir elbise.
Belki...
Birincisi, ikincisi balık bir elbise.
Efendim? Duyamıyorum. Sesin gelmiyor.
Burada yırtmaç olamaz.
Sesin gelmiyor. O kadar sıkılmışsın ki buradan sesin gitmiş.
Nasıl gelmiyor? Balık tarzı bir elbise bu.
Heh.
Dolayısıyla yırtmaç olması birazcık saçma olur.
Bilmiyorum, çok kapalı.
Bunun dışında zaten transparanlığı da yeterli bir dekolte.
O zaman o vatkalar olmayacaktı.
Daha fazlasını istemiyorum ama sen yorum yapmakta inat ediyorsun galiba. Aynı erkek arkadaşına yaptığın gibi.
Anlamadım.
Hani sana şu çiçekle kart yollayan erkek arkadaşından bahsediyorum.
Kendi kendine yolladı bence onu.
O da olabilir aslında, yüksek ihtimal.
Ne?
Çiçek geldi ya sana.
Şöyle...
Bence kendi kendine yolladın sen onu.
Pardon ama bir dakika, şu an konumuz onun üzerindeki kıyafet, bana gelen çiçek değil.
Sen sanki burada bütün gün kıyafetlere yorum yapıyorsun da.
Ay canım. Aynen, ikinci yorumu sadece o yüzden aldı.
Ben bugün hiç yorum yapmadım ve bu benim ilk yorumum. İlk yorumda böyle saçma bir şeyde bulunmanız çok saçma.
İkinci canım, bana ikinci yorumu.
Ayrıca bir şey sormak istiyorum. Bana çiçek de gelebilir, hediye de gelebilir, her şey gelebilir.
Yok ağladın ya, dikkatimizi çekti.
Ben ağlamadım, saçmalama.
Bence sen inadı bırak, koş
Ağladın. Ben
Her şey
git ona.
saçmalamıyorum.
gelebilir.
Koş git ona, yarışmayı bırak. İnat için girmişsin zaten.
Canım,
Hiç
Bir dakika,
çiçeklerim
gerek yok, aç telefonu.
hayranından çiçek mi geldi Aygün'ün?
sana çok mu battı da bunu laf ediyorsun şu an?
Evet, Orkun diye bir erkek arkadaşı varmış. Bilmiyorum artık Aygün mü gönderdi, Aygün mü gönderdi, erkek arkadaşı mı gönderdi. Şöyle bir notla tabii ortaya bıraktı hepimizin okuması için. O ayrı bir konu. Çok komikti. İşte bu yarışmaya sırf benim işte bana inat olsun diye katıldığını biliyorum. Lütfen telefonlarımı aç Orkun.
Bir dakika, <clears throat> bir dakika, bir dakika. Sen bana gönderilen çiçeğin notunu mu okudun?
Ortaya bırakırsan herkes okudu bebeğim.
Ortaya notu açık bırakmışsın.
Pardon, ben ortaya da bırakabilirim. O anda acilen, çok affedersiniz, lavaboya da gidebilirim.
Acilen bir yere gitmedin.
Başka bir yere de girebilirim.
İşte kulisin ortasına koltuğa
Acilen bir yere gitmedin.
Bir saniye.
koymuşsun.
Koymuş olabilirim ama aileniz size başkalarının eşyalarına dokunmanın, okumanın
Gayet bilerek ortaya bıraktın. Dokunmadım.
Ailen sana
saygısızlık olduğunu
Dokunmadım.
başkasına dokunmayı öğretti de eşyaları mı
belirtmedi mi?
Dokunmadım.
öğretmedi?
Ya pardon ama bana ait olan bir
Başkasını itiyorsun,
Gerçekten ya Aygün
şeyi açıp
eşyaları öğretiyorsun.
bak şimdi hiçbirimiz salak değiliz.
okuyamazsın. Bana ait olan bir şeyi açıp okuyamazsın.
Sen
Ya sen hangi akla böyle bir şey yapıyorsun?
gerçekten eğer ki onu gizlemek isteseydin daha sonra yaptığın gibi onu çantaya koyardın.
Hayır, hiç konuşma. Hiç konuşma. Ha başkasının eşyasını izinsiz almışsın, ha başkasının
Lidya aynı anda konuş.
Almadım.
mektubunu veya herhangi bir şeyini alıp açıp okumuşsun.
Almadım. Herkes okudu.
Aynı şey.
Bizim bütün ekibimiz okudu sağlam.
Aynı şey.
Canım kimse bakmadı, sen ortaya koymuşsun.
Sen bence bu yarışmayı bırak.
Benim erkek arkadaşımın bana yolladığı
Girme amacın belli.
Çocuklar aynı anda konuşmayın Lidya.
çiçek de bana yolladığı hediye de hiçbirinizi alakadar etmez.
Ayrıca bunu okumanız da çok büyük bir yanlıştır. Bu bir hırsızlığa geçer.
Senin sesine ne oldu?
Hayır, sinirlendim, çatallaştı ben.
Hırsızlar.
Ama sen yanlış anlıyorsun.
Hayır, böyle bir şey olmaz. Ben zaten gribim.
Kimse gidip onu okumadı.
Benim bir sürü problemim var. Ben kalkıp bununla mı uğraşacağım?
Ortalığa bıraktın.
Ben burada kıyafet yarışmasına geldim.
Canım burada herkesin problemi var. Kimse gidip onu özellikle okumadı. Sen o çiçeği ortaya, kulisin ortasına bırakmışsın.
Ne demek özel? Ben sizin gözünüze mi soktum?
Bu ne diye baktı yani insan.
Aynen.
Gidip kimse senin notuna Aygün'e ne gelmiş diye bakmadı.
Hayır, hayır,
Benim de erkek arkadaşım var.
Çok özel bir şey
Herkesin var.
hayır, hayır,
olsaydı
Kimse burada bunu lanse
yanlışsınız.
alır kenara
etmiyor. Sen
Hayır,
koyardın.
ediyorsun.
yanlışsınız, yanlışsınız. Orada güvenlik görevlisi bana Aygün Hanım size çiçek geldi dedi.
Sensin yanlış.
Ben de çiçekleri aldım, koydum. Sonra acilen çıkmam gerekti.
Hayır.
Kalkıp bu sizin oradaki notu
Hayır.
Hayır canım, sen kulisin
okumanız gerektiği
Hayır.
ortasına atmışsın onu.
anlamına gelmiyor. Hayır,
Hayır,
Atmışsın böyle.
atmadım.
attın.
Gidip o
Saçmalama, koltuğun üstüne
Attın.
zaman dolabına koysaydın.
koydum.
Ay Aygün ya, hiçbirimiz salak
Koltuğun üstüne koydum. Acilen çıkmam gerekiyordu ya.
Orası herkese açık bir yer, not da
değiliz Allah
Ya
böyle
aşkına ya.
hayır.
açık duruyordu. Ben gördüm.
Bu saygısızlık, bu terbiyesizlik, bu terbiyesizlik.
Notunu okumadım ben. Sadece çiçeği gördüm.
Hayır. Allah Allah ya. Dolabıma da girin, eşyalarıma bakın.
Ben okumadım diyorum.
Sarı. Sarı. Yeter, yeter, yeter. Kavgayı dozunda.
Ben sadece kıyafetine yorum yaptım, yakışmamış.
Yerine gelir misin şuraya hemen?
Bu kadar ya.
Gönder öbürü gönderir misin?
Hadi Lidyacığım. Hadi tamam, Lidya hazırsa alıyoruz.
Teşekkürler.